Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim Yusuf. Önceden kimdim neydim?
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Her şeyi unutayım. Aklımda bir annemle babamın yüzü kalsın istiyorum.
Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler?
Sence olur mu bir gün? Ya mümkün mü?
Bak, geçmişi sana unutturabilir miyim bilmiyorum ama yeni anıların olsun diye elimden gelen her şeyi yaparım.
Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor.
Oğlum senin.
Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor.
Mutlu olamayız.
Sakla haydi gözyaşını,
Yapamazlar.
Zeliha.
düşman seviniyor.
Ben senin için mutsuzluğu da yenerim Zeliha.
Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor.
Tamam bak, hemen geleceğim, sana söz veriyorum. Hemen geleceğim.
Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Zeliha bak, her şey yoluna girecek, tamam mı? Üzülme sen. Ha?
Söz veriyorum.
Zeliha bak, tamam haklısın. Çok haklısın. Biz de yan yanayız. Bu senin biraz suratını güldürmez mi? Hı? Ama artık burada işim bitti benim.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Annemi de alıp gideceğim buralardan ben.
Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler?
Gidemezsin. Beni böyle bırakamazsın, hayır.
Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden.
Yemin ederim bir gün canıma tak edecek. Çıkacağım hepsinin karşısına. Seviyorum ulan diye.
Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Gülüyor bir de ateş ediyor gibi, dayanamıyorum, ah içim eriyor.
Ne yapalım? Biz de gizli gizli yaşarız aşkımızı.
Aşkımızı.
Havalar bile nasıl değişir, nasıl da cilveli saçlarını savuruyor.
Vay. Ne kadar hızlı gidiyoruz ya böyle aşkımız falan filan. Ha?
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor.
Saklambaç oynarken öyle demiyordun ama hatırlatırım. Perdeler falan.
Sakla haydi gözyaşını, düşman
Ya sen var ya. Zeliha!
Yeter!
seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor.
Bıktım, usandım tehditlerinizden, laf sokmalarınızdan.
Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Evet, biz birbirimizi seviyoruz. Öğrendiniz işte.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor.
Bırakın artık bizi.
Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
Oha. Amazon kadını çıktı. Maşallah.
Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor.
Yusuf abi sen de mi bizle geleceksin? Yine kaybolmayalım diye.
Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Evet, çünkü siz benim kıymetlilerimsiniz. Sizi böyle yalnız bırakamam. Tutun bakayım elimi.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.